Oldu mu?
Öyle. Tak bakayım. Oldu herhalde.
Şöyle.
Dur bakayım.
Kahvemiz de bitti. Şey oldu, soğudu gitti.
Canına yandığımın. Tam da bizim başlayacağımız zamanı buldu.
Ya, hakikaten öyle oldu biraz.
Oo, soğumuş ama artık yapacak bir şey yok.
Bayağı soğumuş artık. Soğuk kahvenin 40 yıl hatırı olur belki.
Dur.
<laughs>
Sonunda. Sesimizi de alıyor mu acaba ya? Şöyle.
Deneme 1 2, deneme 1 2.
Her türlü bir ses alıyor yani. O kadar şeyde.
Sesim geliyor mu? Sesim geliyor mu?
Tamam.
<laughs>
Hazırsak başlayalım Süreyya. Şöyle biraz daha yan yana olacağız artık. Evet. Buyurun efendim.
Sonra böyle fazla mı <laughs> daralandı kısa paslaşma?
Biz karı kocayız, bu kadar samimiyet normal.
<laughs> Evet, herkese yeniden merhabalar. Tekrar karşınızdayız. Ve uzun bir ara oldu. Yani bilmiyorum, izleyenlerimiz için de, bizi bekleyenler için de, videomuzu bekleyenler için bence biraz uzun bir ara oldu.
Bekleyenler için uzun bir ara oldu. Bizim için de yani sadece 2 aylık bir ara oldu.
Evet, 2 aylık bir süre vermiş olduk kendimize. Daha doğrusu video neden çekmedik Murat Bey? 2 aydır neden video yüklemiyoruz?
Yani birden fazla sebebi var biliyorsun sen de.
Hı.
Yani ben uzun zamandır çalışıyorum.
Ne oldu da çekemedik?
Yani iş neredeyse 2 yıl kadar olacak. Yorucu bir iş. Daha önce işimle alakalı biraz bilgi vermiştim. Bizi takip edenler, izleyenler bilir.
Evet.
3 vardiya çalışıyorum. Bunun zorluklarını sadece ben değil, ben bütün aile olarak yaşıyoruz. Çünkü sabah var, öğlen var, gece var. Ve bu vardiya da böyle 4 haftalık bir periyot içerisinde dönüyor. Yani bir döngü şeklinde olan bir vardiya sisteminde çalışıyoruz. Yani öyle bir hafta sabah, bir hafta öğlen falan değil. Ve şeyimiz de, tatillerimiz de belli değil. Yani o periyot içerisinde tatillerimiz de dönüyor.
Gece vardiyaları gerçekten çok yorucu oluyor. Günümüzün hani tatile geldiğim zaman bile, yani gece vardiyasının tatile döndüğüm zaman o gün hani uyuyarak geçtiğinden çok bana tabiri caizse çok az zaman kalıyor.
O günde.
Yani bu video sorumluluğu sonuçta bizi bekleyen izleyicilerimiz de var. Zaten aslında bu videoyu da o yüzden çekiyoruz. Çünkü çok soru gelmeye başladı. Neden artık video çekmiyorsunuz diye.
Aynen.
Bizi yani yolda tanıyanlar, bilen arkadaşlarımız, dostlarımız da ya biz sizi izliyorduk. Hafta sonu böyle videolarınızı sabah kahvaltıda beraber izliyorduk. Yani sizinle beraber kahvaltıya başlıyorduk, hafta güne başlıyorduk diyorlar.
Evet.
Tabii onları duyunca çok mutlu oluruz ama hani evet.
Hatta 2-3 kere böyle bakıyorum video yüklenmiş mi deyip arama yapıyorum. <laughs> Bir daha sayfaya giriyorum.
Evet.
<laughs>
Bunu duyunca tabii hem hoşumuza gidiyor hem de bizi takip eden insanlara karşı da hani küçük bir kitleyiz ama bir şeyimiz olduğunu fark ettim.
Evet.
Yani onlara karşı bir açıklama, böyle bir şey yapmamız gerektiğini fark ettim.
Instagram
Hani videoyu çekmeyi bıraktım deyip de olmuyor. Aslında topluluk gönderilerinde en azından hani bir süre şöyle yapacağız, bir süre böyle yapacağız, bir haber vermemiz gerektiğini fark ettim. Hani o sorumluluk bilinciyle hani bu 2 aylık sürede neler yaptık, neden biraz ara verdik, onu açıklayalım istedim. İşte bunun sebeplerinden bir tanesi de biliyorsun iş yoğunluğu.
yoğunluğu.
Artık videoları yetiştiremez oldum. Bana kalan zaman, yani tatildeki zaman zaten kısıtlı olmasına rağmen bir de hani video yetiştireceğim derken gerçekten hani bu işi yapanlar zaten beni çok iyi anlayacaklardır ki çok zamanımızı çalıyor. Benim tatilim aslında yani sadece benim değil, çocuklarımın, senin tatilin ve bir aktivite yapabileceğimiz zamanlar benim tatilime göre yani ara şeylere göre ayarlıyoruz.
Arka planda değil mi?
Bu da bu durumda hani ben yok onu videoyu yapayım falan derken bunlar gidiyor. Bu sefer ailemi ihmal etmiş oluyorum. Ve biz aslında bir aile şeyiz yani kanalıyız. Ve bizim çıkış noktamız da o. Bunu siz de çok iyi biliyorsunuz. Yani bizi sevenler, bizi takip edenler bu sıradan aileyi takip ediyorlar. <laughs> Takip etmeyenler de çok sıradan olduğumuz için takip etmiyorlar belki de. Biz bu sıradanlığımızın dışına çıkarsak
Biz biz olmaktan çıkarız.
biz olmaktan çıkıyoruz bir yerde.
Aynen öyle.
O yüzden baktım bu olmayacak. Kendimizi şöyle bir toparlayayım. Tabiri caizse önce bir bahçemizi bir toparlayalım istedik şeyde. O yüzden biraz ara vermek istedim.
Sonra okullar başladı. Çocuklar yani yaz tatilinden sonra bir yoğunluğumuz oldu. Okullar başladı. Senin işin tekrar başlamış oldu. Ben de o arada o koşturmanın içerisinde aslında gelgitlerle kaldık.
Bir de dediğin gibi strese girmeye başladı bu iş. Biraz da senin de yani işinin yoğunluğuyla da hani editlemek tekrar ayrı bir strese. Yani arka planında şöyle bir şey var. Evet, video çekmek çok güzel. Gerçekten keyif alıyoruz video çekerken.
Hı hı.
Çocuklarla da olmaktan hoşumuz, yani o etkinliği, aktiviteyi birlikte yapmaktan da çok keyif alıyoruz. Ama arka planında gerçekten bekleyen editlerdir, işte müziklerin yerleştirmedir, yani çok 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 detayları var. Hani biraz kafa yormaya, birazcık ona mesai harcamaya da ihtiyaç duyuluyor. Bu da biraz stres yapmaya başladı. Yani Murat Bey'de de stres oluştu. Zaman acaba, bir de şöyle bir şey de var. Yanlış anlamayın ama hani seyrettiğiniz videoların geri dönüşümü bizim için bir motivasyon kaynağı. Ve siz eğer yani güzel beğenilerle, işte yorumlarla bizi o konuda teşviklendiremediğinizde bizim de motivasyonumuz değil mi? Yani hani desteğinizi görmek hem motive edici oluyor hem içerik üretmeye bir vesile oluyor. Ama onu göremediğimizde bizim de hevesimiz biraz kaçmadı da değil yani açıkçası.
Yani aslında bu şeyle alakalı. Şimdi izleyiciye de hani kimseyi de hani şey yapmak istemeyiz, suçlamak değil zaten.
Suçlamak değil zaten hiçbir zaman da.
Kaldı ki zaten bizim gerçekten Allah razı olsun sadık bir küçük de olsa kitlemiz var.
İzleyici.
Onlar da zaten Allah razı olsun bizi her konuda destekliyorlar. Ya zaten o destekten ötürü bu videoyu çekme kararı aldım. Ama dediğin doğru. Tabii bir etkileşimin azalması aslında belki de bizim kalitemizi düşürdüğümüzü mü gösteriyordu bilmiyorum içerik adına. Ya da aslında istatistiklere bakınca aslında biz yazın yaptığımız o içerikler aslında yazın da etkileşim aslında YouTube'da azalıyor.
Evet.
Belki o denge biraz belki bizi biraz motivasyonumuzu kırmış olabilir. Bir de şöyle bir şey var. Hani aktivite yaparken mi bir içerik üretmek yoksa içerik için mi aktivite yapmak? Bu dengeyi de ayarlamak gerekiyor. Biz de bu ikisi arasında kaldık. Yani çocuklarımız aktivite yapmak istiyorlar. Hani bir içerik için aktivite değil. Bizim de aslında bir taraftan da hani sorumluluk, izleyicimize karşı, takipçilerimize karşı sorumluluk bilinciyle hani bir içerik üretmek için <laughs> bazen aktivite yapma durumunda kalıyoruz. Yani bu iki dengesi arasındaki kalan soru işaretleri ve aradaki sıkışmışlık biraz dedi ki ya bir duralım. Bir önce bir kendimize gelelim. Zaten önümüzde de biriken işler vardı. Yani bu arada da hani neler yapıyoruz bu süreç içerisinde neler yaptık, onu da anlatmak adına da bir video olmuş olacak. Ve bizim bu arada hani bu haberi de verelim mi? Biz vatandaşlığımızı aldık. Bu süreçte de vatandaşlığımızı aldık, öyle <laughs> diyeyim. Bunun da videosu gelecek. İnşallah vatandaşlık için ayrı belki bir video yaparız. Yakın zamanda çünkü bizim seremonimiz var belediyede.
Onu da inşallah sizlerle paylaşacağız şeyde. Yani bu aradaki süreçte hem çocukların okulu vardı ve okulla alakalı, eğitimle alakalı hepsi de tam şu an kritik seviyedeler. Özellikle Gülsena bizim 2 numara. Biraz onun eğitimi, onun derslerine yoğunlaştık. Ona için biraz Süreyya Hanım Allah razı olsun bir gayret göstermiş oldu. Dediğim gibi ben biraz işleri toparlamak adına bir çaba içerisine girdim. Sağlık kısmını <laughs> anlatalım mı?
<laughs>
Yani spor, sağlık.
<laughs> Evet, anlatabiliriz.
Yani biraz dedik ki sağlığımıza da dikkat edelim. Sağ olsun bir dostumuzun tavsiyesiyle bir süredir de işte hani bir spora da başladık. Hani çok belki yüzümden çok belli olmasa da aslında kan değerlerim açısından olumlu sonuçlarını da görmüş oldum. Benim uzun süreli bir şey tedavim vardı. Cildimle alakalı bir ilaç tedavim vardı. Dermatolojiden anlayanlar bilirler böyle akne tedavisi için bir ağır bir ilaç kullanıyorum ve onun için her 3 ayda bir kan veriyorum mesela. Kan değerlerimde kolesterol değerleri benim için çok hassas bir noktadaydı. Bunu biraz dengeleyebilmek, biraz da hani kilo verebilmek adına biz de bu süreç içerisinde bir spora başladık. Süreyya Hanım da sağ olsun beni teşvik etti. Her daim bu konuda beni destekledi. Çok hani kilo olarak belki göstermesem de kan değerleri olarak Allah razı olsun böyle o şey senin desteğin de iyi oldu. Hem yeme içmeye hem de şey adına bir güzel bir noktaya ulaşabildik. Hatta doktor da en sonki randevumda sağ olsun böyle dedi, baktığı değerlere dedi kan değerleri gayet güzel, bir düzelme görüyorum dedi. Bu benim için de güzel oldu. Yani stres adına da bu video içerik üretme işi biraz stres oluyor ya, hani onu da biraz toparlamak adına o yüzden bir süre ara vermek istedim. Ama yani yapacak mıyız şeyde YouTube'a devam edeceğiz mi?
Yani sürekli sorulan, Instagram'da da sürekli neredesiniz? Hani yani videolarınız gelmiyor, artık video çekmiyor musunuz?
Hı hı.
Bıraktınız mı? Biz sizi çok güzel takip ediyorduk. Yani hatta bayağıdır bunu şey söyleyerek, yani şey olarak da söyleyenler vardı. Yani herkes hemen başlayıp bırakmışlardı. Siz gerçekten devam ediyordunuz diyordum. Ne güzel bırakmadılar.
Ya onun yorumu çok hoşuma gitmişti sağ olsun.
Hani evet, yani bu tarz yorumlar geldikçe de insana böyle motive edici şeyler duymak.
Evet.
Demek ki bir kitle bekliyor, özlüyor. Yani <laughs> ya da görmekten herhalde, izlemekten de ama biraz da fayda sağlamak adına. Yani biz bu videolarda çıkış noktamız aslında oydu. Birilerine yurt dışı tecrübelerimiz, yani burada hayat kurmak, işte okul sistemi, çocuklarla birlikte o adaptasyon, işte sağlık sistemleri, gezdiğimiz yerlerin, gördüğümüz yerlerin hani insanlara bak biz buraya gittik sizlere de tavsiye ederiz denilen değil mi?
Hı.
Hani gezilen görülen yerlerin de yine aynı şekilde Örnek olması adına da videolarımızda bir faydamız olur inşallah. Birilerine bir faydamız olsun diye yola çıktığımız. Hatta bahçe videolarında da ben bu sene burada bunu ektim, işte Hollanda'da bu oluyormuş onu gördük.
Hı hı.
Ya da olmuyormuş onu gördük. Ya da şu zamanda ekersek daha iyi olur, ekmezsek daha güzel olur diye tecrübe etmiş.
Biz bunları yani tecrübelerimizle değil, şeylerimizle, amatörlüğümüzden yaptığımız böyle deneme yanılmalarımızla tecrübe edinmeye başladık.
Deneme yanılma.
Yani
Aynen, yani videolarımızın ben hani birilerine fayda sağladığını düşünüyorum. Yani bir yerden sonra artık da içerik üretmenin de kolay olmadığını, hatta sen de yani tekrar etmemek, yenilememek, birilerine benzememek, belki içeriklerde
ya ben hiçbir zaman tekrar etmeyi sevmedim. Yani bazen sırf hani izleyicimize böyle bir içerik üretmek adına zaman zaman başkalarının yaptığı içeriklere benzer içerikler üretmiş olsak da genellikle biz daha çok kendimize özgün, hani daha böyle küçük detaylara odaklanarak böyle içerikler ürettik.
özgün
Bilgilerimizi öyle insanlarla paylaştık.
ya da ailecek bir şeylerin
Farklı olanı tabii. Yani bizim çıkış noktamız aile olarak yaşadığımız tecrübeleri, özellikle yurt dışı tecrübelerimizi paylaşmaktı ve buna sadık kalmaya çalışıyoruz. Şimdi dedim ya, hani yaz bitti. Biz daha çok gezdik. Yani yazın gezdik ama şimdi oradan sonra bir şeye geldik. Bir ayrılma noktasına geldik. Bir tabiri caizse yani şimdi kışın Hollanda'da öyle bir canınız istediğiniz gibi gezemezsiniz.
kerte. <laughs> Soğuk zaten, bir de keyif vermiyor çok gerçekten.
Yani soğuk bir yer. Şimdi yazın gezdiğiniz zaman da insanlar diyor ki çok geziyorsunuz siz. Ya arkadaş biz çok gezmiyoruz. Yazın gezmek burada bir haktır tabiri caizse.
<laughs> Beklediğimiz.
Çünkü Hollanda'da insanlar hani bütün kış o soğuk ve rüzgarın vermiş olduğu bir motivasyonla yaz geldi mi insanlar kendilerini dışarı atarlar.
Evet.
Yani bir yerlere gitmek isterler. Hollanda'da bile durmak istemezler ki biz bu sene çok da Hollanda'nın dışında da gitmedik yani.
Evet.
Ama dedik ki gezdik, yani gezmemiz gerekiyor ve çocukların da bir sosyalleşme ihtiyacı var.
Ailece kamp yaptık. Yani
Tabii ailece kamp yaptık, işte sağ olsun böyle şehirleri gezdik, müzeleri ziyaret ettik.
çocuklarla
Ama kış geldi artık normal herkes kendi yaşantısına dönüyor. Çocuklar okul başladı. Ben zaten işime döndüm. Süreyya Hanım da sağ olsun evi çekip çeviriyor. Süreyya Hanım da bu arada boş durmuyor. Hafta sonları onun da aktiviteleri var. Gönüllü çalıştığı hizmetler var. Çalışmalar var. Yani o sürede biz şimdi şunu yapacaktık. Hani ya günlük hayatımızı anlattığımız videolara yapacaktık. Böyle devam edecektik kanal adına.
dönecektik. Hı.
Ya da bırakacaktık. <laughs> Çünkü gezemiyoruz. Gezi kanalı da değiliz bu arada. Ama bilgi adına da Artık yani verebileceğimiz çoğu şeyi verdik şeyde. Başkalarını dediğim gibi tekrar etmek istemiyoruz. Zaten Hollanda hayatıyla alakalı birçok kanal var şu an bizim gibi yapan.
Evet. Yani yaşadıkça da tecrübeleri yine aktarıyoruz yani hani.
Tabii. Yani aynı tecrübeleri de paylaşmak, tekrar etmek de istemiyorum. Sırf etkileşim olsun. Aa şu çok tutmuş bir video, ben de aynısını yapayım. Bunun için bir video da çekmek istemiyordum. Dedim ya bu sırada dedim kendimizi dinleyelim. Bir kendimize dediğim gibi bu denge adına nereden devam edeceğimizi bir öyle bir iyice oturalım, düşünelim.
Evet.
Ondan sonra tekrar sizlerin karşısına çıkalım istedik. Biz de bundan sonrasıyla alakalı nasıl devam edeceğiz? İşte sıradan dedim ya, sıradan bir aileyiz ve bu sıradanlığımızı korumak benim ana gayretim o. Ve hiçbir zaman da özel hayatımla, yani burada belli bir sınırlarımızı geçmeden yolumuza devam etmek bizim asıl gayretimiz o.
Yani evet. Yani ev vloglarına çok değil de yani hani belki gösterdiğim sadece bir oturma odasıdır. Hani her yeri çok göstereyim edeyim.
Yani bunu birkaç defa böyle bir şeye benzedi, birkaç yaptığımız içerik oldu ama ben daha sonra hani keşke yapmadığımız dediğimiz videolar oldu böyle, hani dediğin gibi işte bir kahve köşesine <laughs> gerek var mıydı?
Hı hı.
Yani günah.
Bence gerek hani şöyle bazı zaman insanlara aa bak olabilirmişi gösterip hani bu da fikir olabiliyor.
Ha, onu yaparken de zaten bir bilgi vermek şeyi de vardı yani.
Mesela aynen yani
O yaparken de bilgi verdik.
tabii kullandığımız mesela o dolap mesela bazılarının örnek alıp ya aa, ben de alabilirim aslında benim de şöyle bir köşem var buraya da böyle bir şey gidermiş gibi bir alternatif fikir oluştu yani.
Bir fikir oldu diyorsun.
Dediğim gibi faydalı olduğuna inandığımız şeyleri paylaşmaya çalışıyoruz. Hani gereksiz çok fazla da yani sırf içerik olsun diye bu sefer de ya saçma sapan şeylere de belki çekmiş gibi olmak bilmiyorum değil mi? İkimize de rahatsızlık verdi.
Hı hı.
Hani sırf video yapmak için yapayım ya da işte insanlar sıkılabiliyor.
Hı hı.
Biz de sıkıldığımız için karşı tarafta da aynı etkiyi oluşturabilir. Daha kaliteli, daha verimli olmaya çalışacağız. Çalışırız, olur. Ha, olmaz yine olmaz. <laughs> Ama işte dediğim gibi ya şöyle bir şey var. 3 yıldır emek veriyorsun. Hani 7000'i geçmeyince daha ileriye gidip de böyle insanın belki nasıl diyeyim keşfete düşmek midir, artık öne çıkmak mıdır?
Evet.
Yani bazı şeylerde hani emeğinin karşılığını göremiyorsun. Bu da motivasyonda şöyle oluyor. Ya yapıyoruz yapıyoruz da ne oluyor? Hani nereye bizi taşıyabildi? Ya da kaç kişiye, ha 7000 az mı? Değil. Ama 3 yılın emeği 7000 olmamalıydı gibi insana böyle alttan alttan gelen şeyler olabiliyor yani maalesef.
Evet.
Sen ne diyorsun?
Yani bu bizi izleyenler değil, bizi izlemeyenler adına demek ki çok fazla biz bir şey bir şey he,
İşte o da beğeniyle çıkıyormuş ya mesela beğeniyle, yorumla, biraz daha hype, neydi o en son hype'lamak mı çıkmış ne çıkmışsa yani.
için bir de hype çıktı. <laughs> Evet.
Bunların etkisi olduğunu gördük yani yıllardır. Biz söylemekten içtinab ettik, belki biraz sıkıldık ettik ama aslında hep söylenmesi gerektiğini bir daha bir daha YouTube bize, algoritma bunu söylüyor. Yani üzücü bir şey. Keşke böyle bir illa beğenme durumu olmasa ama o olmayınca da ilerlemek olmuyormuş, onu da gördük.
Olsun.
Kalan sağlar.
Biz <laughs> yolumuza zaten dedim ya, bundan sonra nasıl devam edeceğim?
<laughs>
Dediğim gibi insanlara tecrübelerimizi aktarma ana motivasyonumuz. O esnada dediğim gibi sıradanlığımızı koruyarak kendi mahremiyetimizin sınırlarını aşmadan belki yine günlük hayat içerisinde tecrübelerimizi paylaşma eksenli videolarımızı yeniden paylaşacağız. Mesela çok dedim ya, ben daha çok böyle küçük detayları insanlara anlatmak, onları vermek ve onlarla zaten özgünlüğümüzü hem sıradan hem özgünlüğümüzü <laughs> koruma.
Evet. Aynen. Hı hı. <laughs>
Böyle şey yapıyorum sanki kavramları zorlayarak <laughs> kendimizi ifade etmeye zorluyorum gibi geldi ama öyle ama yani insan biraz böyle şey yapıyor ya, hani ne derler, varoluşsal sancılar yaşamak gibi. <laughs> Kendimizi bir insan tabii soruyor ya, biz nereye gidiyoruz? Bundan sonra ne yapmalıyız? Tabii her bildiğim kadarıyla içerik üreticisinin bir noktada sorguladığı bir şey.
Sorguladığı bir şey. Yani zaman kaybı mı, boşuna mı zaman harcıyorum?
Biz de tabii.
Yani kendi emeklerim başka bir şeye eğilsem acaba daha mı başarılı oluruz?
Hı.
Hani gibi.
Evet.
Yani insan biraz o konularda zamanından dolayı birazcık daha emek vermenin vermiş olduğu şeyle belki karşılığını daha çok bekliyor. Yani güzel insanlar tanıdık mı? Tabii ki tanıdık. Çok güzel insanların yorumlarını, çok güzel nasıl geri dönüşümlerini aldık her mevzuda. Bu da güzeldi.
Çocuklarımız artık büyüyorlar. Ve onların da bir hayatı var. Onların da bir özel hayatı var tabiri caizse. Bazı noktalarda hani onları paylaşımda böyle hani günlük aile videosu tabii çocuklarımızla da paylaşmadan olmaz ama onların mahremiyetine daha ve şeyine tabii dikkat ederek böyle paylaşımlarımıza devam edeceğiz.
Onlar isterse daha güzel oluyor yani.
Sonuçta aslında bizi takip eden insanların çoğu da aslında çocukların eğitim hayatını bize mesela en çok gelen sorular nedir diye sorsam, en çok gelen sorular nedir desem çocukların eğitim hayatı üzerine ve ister istemez de bu içerik üretim sürecinde onlar da bu işe dahil etmek zorunda kalıyoruz. Yani onlar bundan çok şikayetçi mi değiller aslında.
<laughs>
Mutlu da oluyorlar. Ama ve lakin sonuçta bir büyüme süreçlerinde sosyal medya konusunda biz de dikkatli davranmamız gerekiyor. Yani bu işe çocukları hani çok kaptırmadan yolumuza tabii ki devam edeceğiz.
Evet.
Bir video üretmek yani gerçekten hani sizin böyle karşınıza o videoyu oluşturmak, sunmak gerçekten çok ciddi bir zaman alıyor.
Ve dediğim gibi belki Süreyya Hanım, o videoyu oluşturup paylaştıktan sonraki insan tabii merak ediyor. Hani etkileşim de bizim için önemli. Dediğimiz gibi kanalımızı büyütmek adına, yeni içerikler üretme adına, bir motivasyon oluşturması adına.
Evet.
Ve bunun dediği gibi Süreyya Hanım'ın belki çok emek harcadığımız bazı videolar var ki etkileşime geldi ve baktığınızda gerekli bir geri dönüşümü almadığında insanın tabii bu da motivasyonunu kıran sebeplerin başında geliyor.
Hak ettiği şeyi alamıyor. <laughs> Yani hani hangi videomuz sizi daha motive ediyor ya da hangi videolarımızı izlemekten keyif alıyorsunuz diye sorsak mesela bu da bizim için bir geri dönüşüm olur.
Aslında burada sağlıklı bir geri dönüşüm olur mu bilmiyorum. Mesela senin bahçe videolarını izleyip de gelen insanlar da var.
Ama doğru söylüyorsun.
Onlar bahçe videosu görmek ister. Çocukların eğitimiyle alakalı çektiğimiz videoları görüp gelen de var.
Gelen de var.
Gezi videolarımızı görüp sevip gelen de var.
Kamp videolarından mesela sorular gelip
İşte kamp videolarından gelen de var. Mesela son birkaç ay boyunca mesela çok enteresan. Hani videolarda hangi videolardan abone geliyor mesela dediğin zaman. Hani bizim bahçede yaptığımız
geri dönüşüm, lastik
girdim lastik videosu var mesela. O hala gitti yani bir short videosu ama mesela oradan gelen insanlar var ve dolayısıyla sağlıklı bir geri dönüşüm olur mu çok emin değilim. Biz bu noktada tabiri caizse biz biz olarak içerik üretelim. Artık etkileşimi
size bırakalım.
izleyicilerin takdirine bırakalım. Öyle diyelim.
İzleyicilerimize bırakalım.
Biz yine yolumuza inşallah devam edeceğiz. Çok böyle belki düzenli olmayabilir ama ve lakin şey yani kendi kalitemizde, kendi şeyimizde, özgünlüğümüzde devam edelim istiyorum ben.
Yapabildiğimiz kadar. Günaydın Hollanda kanalımız aktif olmaya devam edecek.
Yeniden yeni sezonuyla mı diyelim böyle.
Yeniden yeni sezonuyla, yeni dönemiyle <laughs> inşallah sizlerle birlikte olmuş olacak.
Evet, yani bu video bir nevi böyle bir ufak bir dertleşme. Süreyya Hanım'dan küçücük bir sitem etkileşim adına ki aslında bizi takip edenlerle alakalı, yani onlardan niye bir sitem şey yapalım ki?
Açıklama.
Onlar sağ olsunlar bizi takip ediyor zaten ve geri dönüşümde bulunuyorlar.
Onlara sözümüz yok. <laughs>
Ve bundan sonra ne yapacağımızla alakalı bir açıklama ihtiyacı hissettik. Bunu en azından bizim takipçilerimize borçlu olduğumu düşünerekten. O yüzden sizin karşınıza çıktık. Ama bundan sonra yeniden içeriklerimiz gelecek. Kaldığımız yerden inşallah devam edeceğiz efendim. Bizi takipte kalın ve yorumlarınızla bizi önümüze tabiri caizse ışık olun diyeyim.
Bizi motive etmiş olursunuz. Yani sizler bizi özlemişsiniz, bizler de sizleri özledik aslında. Hani bakınca bir bağ kurulmuş.
Hı hı.
O bağı daha doğrusu kopartmak istemedik galiba. Bizler de istemedik.
Evet.
Onlar da istemediler. Gittiği yere kadar diyelim. Allah bize ne kadar <laughs> yürü ya kulum derse, ömür verirse İnşallah beraber olmaya devam edelim.
Ömür verirse diye.
Bizi dinlediğiniz için çok teşekkür ederiz.
Evet.
Yepyeni, yeni dönemdeki yeni videolarımızla tekrardan görüşmek üzere diyelim.
Allah'a emanet olun.
Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.